İlk kez burada bakır cevherini gördüm. Normal taşlara nazaran daha ağır. Onu kaldırmayı denedik. Evet, maden kurtarma ekibinin ekipmanlarını gördük. Çok ilgi çekiciydi. Kamerası, gerek halat bağlama sistemleri, gerek tüpleri falan teknolojik donanımlıydı. Çayeli Bakır'ın geçmişiyle alakalı fotoğraflar gördüm sergide. Ben de maden köylüyüm. Maden köyümüzde hemen yakında olduğu için Çayeli Bakır'ın tesisi nostalji yaşattı yani. Geçmiş fotoğraflarını görünce güzeldi.
Çayeliliyim ama Çayeli Bakır'ı görme şansım olmamıştı aslında. Sergisiyle burada çalışma alanlarını görme fırsatım oldu. Hem de kadın çalışanları fotoğraflarda görmek beni çok gururlandırdı ve mutlu etti açıkçası. Sosyal sorumluluk projesi hakkında bilgi aldım. Kadınların elleriyle yapmış olduğu ürünleri gördük. Bunlar da çok güzeldi.